kaçtım. Nereye kaçıyorsun? Dur, in aşağı. Sana haddini bil demiştim. Ne haddi? Kimsin ya sen? Polis misin, hakim misin de bana emir veriyorsun ha? Sen dünyanın en dürüst insanısın tamam? Ama ben de en utanmazıyım. Sınır tanımıyorum anladın mı? Hiç kimse bana kural koyamaz. Söylesene toprağım, başka birinin malını nasıl sahibim, o benim, sen neden onu koruyorsun, <laughs> bu olanlar var ya daha hiç, bu daha fragman, asıl filmi henüz görmedin. öyle videolar yayınlayacağım ki insan içine çıkacak, yüzünüz kalmayacak, anladın mı? Yerin dibine gireceksin, aç Sen ve karın bizim aramızı açtınız. Madem size bir hizmetçi lazımdı bana söyleseydin ya. Artık internetten de hizmetçi bulabilirsiniz. Yoksa başka bir niyet mi vardı? Hı? Öyleyse sana bir video izletsin. Kemmel bir İzlesin mi şunu? Nandini görmüyor musun? Hepsi senin yüzünden. Eşler kocalarını korumaz mı? Neye sebep olduğuna bak. Artık Nandini ile sadece özür dilemek için konuşabilirsin o kadar. Hadi, özür dile. Bunu ona ödeteceğim. <laughs> Aa! Benim onun için dövüyorsun ya. Ben de onu yakaladığım zaman aynı. Yeter döveceğim. Eğer elin ayağın tutarsa dövebilirsin. İşte o kadar. <laughs> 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 Namdin'i de özürkile. Baksanıza. Bir de doktor olacak. Beni ulu orta yok yere dövüyor. Bir de karımla arama girip duruyor. Barış yanlısı gibi davranıyor ama... Bana yaptığını gördünüz mü? Kadının kocası sen misin? Evet. Kocası benim. Size evlilik cüzdanımı gösterebilirim. Tabii elbette sana yardım ederiz. Doktor bey tek başınıza halleder misiniz yoksa yardım edelim özür dilerim Rajdip. neden özür. Tamam, tamam, tamam özür dilerim. Çok özür dilerim Nandini. Özür dilerim, beni affet. Tüm o fotoğrafları ve videoları sileceğim. Zaten gördün telefonumu da kır Aman tanrım Kunal. İyi ki evdeydin bugün. Yoksa neler olurdu düşünemiyorum. Rajdip şeytanın vücut bulmuş hali. Nandini. Kızım lütfen beni affet. Büyük anne. Ben senin o serseriye bir şans daha vermeni istedim. Keşke sana fırsatın olduğunda onu hapse tıktırmanı söyleseydin. Radika. Seninle ilgili bir sürü şikayetim var. Neyse. Bunun hakkında konuşmayacağım. Ne yaptıysan yaptın artık. Ama oğlunu düzgün yetiştirdin. Ona doğru eğitimi verdin. Onun bebeklerle oynamasını engellemeyen tek kadındı. Bu yüzden de kadınlar ve erkekler arasında bir ayrım yapmıyoruz. Bir kadın oyuncak bebek değildir ve senin oğlunda bunu çok iyi biliyor. Bundan dolayı seninle gurur duymamız gerekir. Elbette bu aramızdaki farklılıkları ortadan kaldırmız ama bu konuda oğlumuz gerçekten mükemmel biri. Eğer ayağa kalkabiliyor olsam ne yapardım biliyor musun? Ayağa kalkar ve sana selam dururdum. bu zamana kadar kimse benim için böyle bir riske girmedi. Bunalın söyledikleri. Sanki biri bana yarama merhem sürüyormuş gibi hissettirdi. Çok güzel bir duyguydu. Yalan, hırsızlık, ihanet bu adamın fıtratında var. Sadece bir kadın onun adına utanç duydu. Bu yüzden hepiniz ne vakit böyle bir fotoğraf yollandığını görseniz... ...fotoğrafı yollayan bir erkek olmasına rağmen kadını suçluyorsunuz. Bütün yaptığınız bu. Ama artık gözlerimizi açmak zorundayız. Kunal, Rajdi'yle benim için kavga etti. İnanamıyorum. Özür diler Rajdi. Tamam, tamam. Özür dilerim. Özür dilerim Nabil. Buradan asla affetmeyeceğim. Ama artık biliyorum ki tekrar başım belaya girerse bana yardıma gelecek. Biri var işte Hürt. Kınal kaderime olan inancımı desteklediğim için sana minnettim. Tüm iyiliklerinin yanına birini daha eklemiş olsun. Anne bunu daha sık yapmalıyız. Evet. Antrenmandan kaçıyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam söyleyin bakalım. Ee, kahvaltı için ne istersiniz? Nandi kahvaltıyı boş ver hadi. Senin şu derslere kayıt yaptıran oldu mu onu söyle. Önemli değil. Zamanla olur. Ee, belki de kimse ilanı görmemiştir. Aslında ilanı kaldırdım. Neden ilanı kaldırdın? Şu an buradaki insanlara yemek dersi vermek için ne cesaretim ne de isteğim var. Büyükannemin çay vakti geldi. Ben gidip çay yapayım. Kızım ben akşamdan yeşil çay yapmıştım. Sen de pankek yap. Ben de şimdi yanına gelirim. Anne o neden? Zamana ihtiyaç var. Dün gerçekten onun için ağır şeyler yaşandı. Hassas ve masum bir kız. Bunların üstesinden gelmesi zaman alacaktır. Rajdip'in istediği de bu zaten. Mandini korkutmak, sindirmek. Böylece bağımsız bir şekilde yaşayamayacak. Bu şekilde onun son isteğini gerçekleştiriyorsunuz. Molly, sen neden bir şey demiyorsun? Çünkü annem bence haklı Kunal. Nandini'ye biraz daha zaman vermeliyiz. Sadece Nandini'ye değil, komşulara da. Dün hakkını verdiler ama değil mi? Özür bile dilediler. O, o anın duygusallığıydı. Gerçekten bir şeylerin değişmesi zaman alır. Herkes onu gördüğünde yüzüne gülümseyecek. Ona yaklaşmayacaklar. Birilerinin yaklaşmasına da izin vermeyecekler kesinlikle. Durumun değişmesi için zamana ihtiyaç var. Ama sessiz kaldığımız sürece hiçbir şey değişmez ki anne. Rüzgarın şiddetini ve yönünü değiştirmek için aklımızı kullanmalıyız. Eğer Nandini sessiz kalırsa Rajdip kaybedeceğine kazanır. Bence hareketlenmeli. Nandini gidip herkesten destek istemeli. Bazıları kaydolabilir, bazıları kaydolmayabilir. Diz kalmak zorundayız. Ancak böyle rüzgarın yönü değişir ve uçmayı öğrenebilir. Diğer türlü ise korku içinde evde oturur ve korkusunu büyütmeye devam eder. Ve aynı zamanda etrafındaki insanların da korkusunu artırır. Gerektiğinde topluma karşı durmalı. Çok haklısın oğlum. Neden korkuyla yaşasın ki değil mi? Kesinlikle. Bir kavgaya başladığında arkanı dönemezsin. Bu şekilde ilerleyemezsin. Ama Kuna... Ya kimse onun derslerine kaydolmazsa... ...kendine güveni tamamen kaybolur. Bu durumda çok çalışmanız lazım ki o da ilerleyebilsin değil mi? Risk almak zorunda değil mi? Söyleyin. Biz ne kadar süre onun için mücadele edebiliriz? Diyelim ki kaybolmadı ama hala bu sorunla yüzleşmek zorunda. Yüzleşmek zorunda işte o kadar. Bence bu konuda burada kapanmak zorunda. Eğer kırılırsa bütün emeklerimiz boşa gidecek. Ders bu kadar işte. Ben aşağı iniyorum artık. Yemek derslerinin ilanını asacağım. Çoğunluk kaydolmasa bile ben kaydolacak kimseler olduğunu biliyorum. Yani bizden bahsediyorum. Bu herkesin görevi. Siz ne diyorsunuz? Ben evet diyorum. Bana bunca iyilik yapan bu insanları nasıl hayal kırıklığına uğratırım? Bana verdikleri cesarete saygı duymam gerek. Kınal'ın aldığı yaraların boşa gitmesine nasıl izin verir? Herhangi bir hazırlık göremiyorum. Şimdi herkes gelmeye başlayacak. Bir bakacaklar bomboş. Lida, Molly, broşürleri bütün evlere dağıtalım. Şimdiye kadar çoğu okumuş olmalı. Harika. Çok güzel. Her şey harika. Şefimiz nerede? Bir yere kaçamaz. Şef Nandini burada. Sınıf hazır mı? Şimdi, e işte şimdi olur. olur. <laughs> dön, dön. Bekle. Woo. Özür dilerim. dilerim. Saatinin altı olduğunu umarım anlamıştır ve yakında gelirler. Endişelenme tatlım. Her şey yoluna girecek. İnsanlar geç gelir. Sallana sallana gelirler. İyi de akşam oldu kızım. İnsanlar şimdi işinden yeni dönmüş çay içiyorlardır. Bana kalırsa herkes altı buçuğa doğru gelir. <laughs> Ali, altı buçuk oldu saat. Senin neyin var böyle ha? Benim mi? Bir şey yok. Ben bugün maç falan var mı diye düşünüyordum. Ya da güzel bir film var mı diye. Kafanı çok takma. İnsanlar gelirse çok iyi olur. Ama gelmezlerse de bunda hiçbir sorun yok. Evet, kesinlikle. Stres yapmıyoruz. Çok rahatız. O kadar çay demledik. Gelirlerse buyurur içerler. Yoksa hepimiz ikişer tane içeriz. Evet. 10 <laughs> dakika daha bekleyelim bence. Aa bilirsiniz insanlar bazen ağırdan alabilir. <laughs> söylemiştim. Kimse gelmiş. İnsanların kafalarını değiştirmek öyle kolay değil. Zavallı kız ne haldedir şimdi? Hiç düşünüyor mü? Nandi canım, aa, bu akşam yemeği dışarıdan mı söylesek diyorum? Şöyle güzel bir şeyler. Ha? Ya da da pasta mı yapsan? Bugün canım pasta istiyor benim. Evet, neden kendilerine vakit ayıracak bir şefin kıymetini bilmeyen insanlar için dertlenelim ki? Öyle değil mi? O pastayı yapacağız. Kokusu yayılmaya başladığında kokuyu alan herkes gelecek. Böylece onları buraya çekmiş olacağız. <laughs> Kesinlikle haklısın. O zaman ben hemen güzel bir pasta yapayım. Merhaba, merhaba. Yemek kursu için kayıt olacağımız yer burası mı? Ah, evet. Buyurun. Toplamda kaç kişi acaba? Ah, gelin. Ah, gelin böyle lütfen. oturun, lütfen. Oturun lütfen. Çünkü bir sürü insan geldi. Herkes geldi ve hepsi geç kaldı. Evet. <laughs> <laughs> Hı? Hmm? Saat kaç yazmıştın? Altı. Beni kayıtlarda olmadan önce hemen kaydedin tamam mı? Um. Bana birkaç tane form verin. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.